Arkadaşlar merhaba. EBEB'in bilançosuna bakacağız. Evvel arkadaşlar bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik. Buna net işletme sermayesi de dahil. Net işletme sermayesinde şu an için bir açık yok arkadaşlar. Bir önceki çeyreğe göre bir 10 milyarlık bir azalma olmuş ama çokça ciddi bir sıkıntı teşkil etmiyor. Nominal anlamda da azalmış. Reel anlamda da azalmış arkadaşlar. Öz kaynakların 1.9'una gerilemiş. Yani pozitif olmasına rağmen işler pek de iyi gitmediğini görüyoruz değil mi? Şurada 3, 7 çeyrek var. 7 çeyrektir. İşler pek de iyi gitmiyor. Her geçen gün azalıyor. Bu da iyi bir şey değil. Net borca bakalım. Net borç 966 milyondan 631 milyona gerilemiş. Reel anlamda da gerilemiş. Bu da iyi bir şey ama hala şirketler de borçlu. Ancak borçluluk yüksek bir seviyede değil. Yani %50 sınırını aşmamış arkadaşlar. Nakit akışlarına bakalım. Evet, nakit akışları pozitif. Burada herhangi bir sorun yok. Yatırım yapmış mı? Şimdi bizim ortalamamız 7.97. Dolayısıyla ben buna yatırım yapmış diyemiyorum. Yani bu ortalamanın üstüne geçmesi lazım. Mesela işte 2029'da 24'e 9'da 10.94 burada yatırım yapmış diyebilirim. Bir önceki çeyrek de diyebilirim yatırım yapmış ama şu çeyrek yatırım yapmış diyemeyiz. Yani öyle gösteriyor. Sevgili arkadaşlar, dolayısıyla yatırım yapmış diyemeyiz ciddi anlamda. Rutin dışına çıkan. Yani ufak tefek bir yatırım yapmışsam, işte mal almışsa falan belki ona diyebiliriz ama rutin dışına çıkmamış. Stoklar bir çeyrekte %117 oranında artmış. Yabancı para pozisyonu eksiden artıya geçmiş ama cüzi bir artı, yani çok fazla bir şey değil. 25 milyonluk bir artısı var. O da öz kaynakların 0.6'sına denk geliyor. Dolayısıyla hani burada dövizin dalgalanması şirketi çok da aşağı yukarı etki etmez arkadaşlar. Evet, etkinlikler orta karar, yani etkinliklerde vasat bir şey yok. Normal etkinlikler. Sıra geldi faaliyetlere. Hasılattan başlayacağız. Evvela şu alttaki rakamlar, yani sarı zemin üzerindeki rakamlara bakarsak arkadaşlar, bu herhangi bir çeyreğin kendisinden bir önceki çeyreğe göre performansını ölçüyor. Tabi burada yazı göremiyorsunuz. Satışlar o kadar çok ki işte 1327'ymiş burada. 1327'den 203'e düşmüş. Bir yılda %85 düşmüş. Burada düşüşünü sürdürmüş ama düşüş eğilimi yavaşlamış, hızlanmış, yavaşlamış, yavaşlamış. En son çeyrekte 9.8. Bu da iyiye işaret arkadaşlar. Kötüye işaret değil. Düşüş hızı yavaşlıyor artık. Bundan sonra tekrar pozitife döner dönmez bilmiyorum. Bu çeyrek mi döner, önümüzdeki çeyrek mi döner? Ama düşüş hızı yavaşlamış artık.
Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %203.70 oranında bir hasılat yaparken şu anda bu oran 183.77'ye gerilemiş. Bir önceki çeyrek 159.83'müş. Bu geçen senekinden aşağıda, bir öncekinden iyi bir performans olmuş hasılatta. FAVÖK'e bakalım. FAVÖK geçen sene 35.36'dan 25.66'ya gerilemiş. Bir önceki çeyrek 28'miş. Bu her iki çeyrekten de aşağı bir performans olmuş. Net kâra bakalım. Net kâr geçen sene 4.11'den 2.56'ya gerilemiş. Bir önceki çeyrek eksiymiş arkadaşlar. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş. Evet, 9. çeyrekler bunun için iyi geliyor arkadaşlar. Sebebi de şu: okullar falan açılıyor, harcamalar yapılıyor. Bu nedenle arkadaşlar. Onu belirteyim yani. Ama geçen senekinden kötü yani, ben bunu iyi diye algılamıyorum. Çeyreklik öz kaynak büyümesi geçen sene 11.08'den 9.64'e gerilemiş arkadaşlar. Bir önceki çeyrek 6.02'ymiş. Bu çeyreğe de enflasyon muhasebesi yapılmadı. Onu size söyleyeyim. Yapılırsa bu oran daha da aşağı gelecek. Bunun 7.08'i yeniden değerlendirmeden geliyor. Geçen sene 6.97'ymiş değerlendirmesi. Şimdi biraz daha yukarı çıkarmış. Bunu da bilginize sunarım. Çeyreklik bilanço nasıl? Bence iyi değil. Çünkü 9.88 bizim şu anda faiz düşmüş oranıyla, yani yıllık 39.5 politika faizimiz var. Ben politika faizini baz alıyorum. Banka faizini falan baz alsam zaten daha yüksekti arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Politika faizini baz alıyorum. Bence politika faizinin altında şu an şirketin büyümesi. Her şey diyebilirsiniz ya burada stopaj var falan. Doğrudur. Burada da alım satım vergisi var vesaire vesaire vesaire, değil mi? Bir de biz en düşük faizi kullanıyoruz. Bu nedenle bunun gerisinde kalmış. Çok da iyi değil çeyreklik bilançosu. Fena da değil ama yani onu da söyleyeyim. Yıllık bilançoya bakalım. Yıllık bilançoda geçen sene 143'müş. Şu anda 28.2. Bir önceki çeyrekte 29.9'muş. Ne olmuş? İşte 1,5'luk bir azalma var. Hala yönünü yukarı çevirmemiş arkadaşlar. Yön hala aşağı doğru gelmekte. Tarihsel çarpanlara, cari çarpanlara bakalım. 5 yılın en düşük FK'sı anlamlı değil. Yani eksi FK yine eksi FK'da. 5 yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri 1.63'müş. Şu anda 1.93'te. Bu da en düşüğünün 1.18 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 39.73 ki oldukça yüksek bir rakam. Bunun 2.5'un üstüne geçmemesi lazım arkadaşlar. Nereden bulduk 2.5'u? 100'ü işte 39'a bölersek ne olur? 2.5 olur. Yani olay bundan ibaret. Fiyat hareketine bakarsak zirve fiyatı 81.91, zirvesinden %32 aşağıda. Şu anda dünkü kapanış itibariyle 55.70.
Bu zirveyi de 770 gün önce görmüş. Yani 2.11 yıl tekabül ediyor. Bayağı ciddi bir süre arkadaşlar geçmiş. Geçen yıl bu zamanlar bilanço geldiğinde 45 liraymış. Orada %23 tepki vermiş. Tabii tepki faizi çok gerisinde. Dolayısıyla buradan alan para kazandı diyemeyiz. Buradan alan kazandı. Hatta buradan alan şöyle böyle diyebiliriz. Buradan alan da sonuçta 6 ay geçti. Bu da para kazanamadı değil mi? 6 aylık faiz 11, 12.1'den yüksek. Dolayısıyla yatırımcısı zirve dahil bir yıl içerisinde nereden alırsa alsın para kazanamamış diyesek yanlış olmaz arkadaşlar. Halka açıklık oranı 23.05. Halka açıklığını tamamını almak için gereken para 2 milyar 54 milyon. Bu da yüksek bir para değil. Avantajlı durumu bu işte. Orta bir para yani. Sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim, şimdiye kadar etkinlikleri anlattık, faaliyetleri anlattık. Şimdi arkadaşlar geleceği tahmin edeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Elimizdeki verilerle, elimizde hasılat verisi, FAVÖK verisi, net kar verisi ve öz kaynak büyüme verisi var. Bütün bunları işlediğimizde Excel bizim adımıza tahminde bulunabiliyor. Yaptığım tahmin tamamen matematikseldir arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Bir önceki çeyrek ben 28.45 bekliyormuşum. Benim beklentimden 1.6 daha iyi performans göstererek 28.90 gerçekleşmiş. Yani işte ne kadar isabetli olduğu zaten belli oluyor. Bunu Twitter'da yayınladım arkadaşlar. Ha, bunlar yalan falan değil yani. Çok önceden yayınladım ben bunları bekliyorum diye. Şimdi 31.09 bekliyorum. Büyümesi 7.06'ymış. Ben de 7.50'ye yükselecek demişim. Fiyatı 55 lira. Benim bulduğum değer 22 lira arkadaşlar. Dolayısıyla değerin çok üstünde. Nereden bulduk bu fiyatı? Bakın arkadaşlar, bu 28.90'lık bunun defter değeri var. Bunu 7.50'den faize koysak bilançoya gelesiye, yani yeni bilanço, son çeyrek bilanço 157 gün varmış. Bunu 157 gün oranında yani öz kaynağını çoğaltırsa 2 lira 19 kuruş öz kaynaktan kazancınız olacak. Ama bunun için ne veriyorsunuz? 55.70. Bunu da 9.88 oranında çoğaltırsanız, yani faize koysanız 157 gün sonra kazancınız 5 lira 50 kuruş olacak. Dolayısıyla şu anda hangisi avantajlı? Faiz daha avantajlı değil mi? Bak şunu şöyle kopyalayalım. Eğer paya vermediysek, yani ekstradan çok düşük çıkınca ben ekstradan para veriyorum arkadaşlar. Şöyle yapıştıralım. Bakın getiriler ne oldu? Eşit oldu değil mi? İşte bu ne demek biliyor musun? Bu ister parayı faize koy, ister şirkete yatır, aynı parayı kazanacağın nokta 27.17'ymiş. Tamam mı arkadaşlar? Onun Üstünde para verirsen faize karşı yenilirsin anlamına geliyor. Ki zaten iki katından fazla veriyorsunuz. Bu da anlık değerimiz. Anlık değerimiz de nedir? Bu 27-17'nin 157 güne bölünmesi, getirisinin bölünmesi ve şimdiki değerinin ortaya çıkması. Yani anlık olarak bugün 29-28 gayet de uygun bir fiyatmış. Ama gördüğümüz gibi şirket değerinin üstünde fiyatlanıyor. Şimdi niye bunu bulduk arkadaşlar? Bakın arkadaşlar çok basit. Bak yıllık getirisi 28.2 ama faizimiz şimdi bizim 39.5'e indi değil mi? Hala onun çok gerisinde değil mi? Zaten o da gösteriyor bize faizin gerisinde olduğunu, hala şirketin olumlu yönde bir işaret vermiyor arkadaşlar. Bu şu anlama gelmesin. Ben fiyat düşer çıkar gider gitmez onu bilmiyorum. Şu anda saat 12.11 itibariyle de hisse 56.35 1.17'de yukarıda. Ben bunu bilmem mümkün değil. Benim derdim de bu değil. Yani fiyat şöyle olur, böyle olur. Şuraya gider, buraya gider. Bende öyle bir bilgi yok. Böyle bir küre yok arkadaşlar. Parası olan birisi istediği yere götürebilir. Nitekim daha önce işte gitmiş 80-90'a mı gitmiş, 100'e mi gitmiş, nereye gitmişse tekrar oraya gidebilir. Ben bunu bilmem mümkün değil. Ben anlık, saatlik duygusal kararlar hiç yapmıyorum arkadaşlar. Yani ben trader değilim arkadaşlar. Bunu traderler yapabilir. Trader bunu sabahleyin eksi açtı galiba. Eksiden alıp artıdan satabilir. Bu onun marifetidir ama bende böyle bir marifet yok. Dolayısıyla ben trader değilim. Ben yatırımcıyım. Değer yatırımcısıyım. Değer yatırımcısı olarak da bir şeyi değerin üstünde almam söz konusu değil. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli, fiyatı ve alternatif yani faiz getirisi. İşte bu dörtlünün korelasyonu sonucu ortaya çıkan matematiksel rakama değer diyorum. Benim bulduğum değer bu. Bu şekilde bakmayabilirsiniz. Evet doğru. Bu şekilde bakmayabilirsiniz. Benim değerlendirme yöntemimin doğru olduğunu iddia etmiyorum. Yani ille de benimki gibi bakmak zorundasınız demiyorum arkadaşlar. Ben kendi bakış açımı sunuyorum. Sen FK'ya bakarsın, piyasa değer defter değerine bakarsın. Gelecekte şirket çok kazanacaktır. İndirgenmiş nakit akımlara bakarsın, bakarsın da bakarsın. Ya da defter değerine bakarsın. Dersin ki işte bunu 28 lira defter değeri var. Sen ne konuşuyorsun? Onun iki katını veririz falan. Bilmem ne falan. Yani sevgili arkadaşlar ben kendi bakış açımı sunuyorum. Başka türlü değerlendirme yanlıştır falan da demiyorum ben. Benim bakış açıma göre bu mal pahalı. Yani şu anda cazip değil ve ben buna olmamış diyorum. Olmamış, olmamış. Bundan sonra karar sizin. Çünkü tuşlara siz basıyorsunuz arkadaşlar. Ben basmıyorum. Yani kar da sizin, zarar da sizin. Kar ederseniz bana vermeyeceksiniz. Zarar ederseniz de zararınızı ben karşılamayacağım. Ben sadece bir bakış açısı sundum. Yoksa kimseye bunu al, sat, tut öyle bir şey de söylemiyorum. Dediğim gibi değerlendirme mantığınız benimkinden çok farklı olabilir. Bana göre olmamış. Gerisi de size kalmış. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.